Şef onları bir diye düşünüyorum. araç çekilecek, içinde bir malzemeler gidecek mi abi? <laughs> Zaten sen, sen önüne abi. Önüne Sana karşı değil mi? <laughs> ne yaptınız? Işte. Bayanı aradın mı? Şu yaptım gördün mü?

Gel bakalım beraber bakalım. E, Hah? Ha, ha, evet. tamam. evet. herhangi bir şey yok. 202 sokak, aynı apartı, çatı Bu ne lan? Adamı aç değil, koltuğu, koltuğunun üstüne dekmiş yani. Sen onu araca koyma. Şu arkadaşın kelepçesine koy. Ben şu tuşu evde bir şey Gel bakalım bir daha. Gel bakalım bir daha. Uğur, sen bir sigara Bir sigara abi. Sen tamam. sen alı sen alı <laughs>